Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu. İlk kan. Düşman katledildi.
Değilmiş.
Düşman katledildi. 2'de 2.
Rüzgarların melodisi beni nereye götürüyor?
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin.
Ben bu kadar yürümeye hiç alışkın değilim ki.
Seri katil. Takım arkadaşın katledildi. Buraya kadar. Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katletti. 2'de 2. Buraya kadar.
Okyanuslar beni çağırıyor.
Düşman 2'de 2 attı. Geri çekil.
Burası da tıpkı denizin derinlikleri gibi capcanlı.
Düşman katledildi.
Duyduğum dalgaların müziğini ve denizde gördüğüm kızıl güneşi hatırlayabiliyorum.
Bir düşmanı katlettin. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Müzik her canlının en temel ihtiyacı.
Saldır! Düşman katledildi.
Tamam.
Bir düşmanı katlettin.
Okyanusun intikamı.
Katledildin.
Ah!
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Aşk iyileştirir ama aynı zamanda acıtır da.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Düşman 2'de 2 attı. Düşman 3'te 3 attı.
Yine neydi o kelime? Ha evet, kuşlar.
Takım arkadaşın katledildi. Kuleniz saldırı altında.
Çılgın dalgalara kulak verin.
2'de 2.
Kendi kaderime yalnızca ben karar veririm.
Seri katil. Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Bir yüzmeyi çok seviyorum, bir de onu.
Toplan. Tamam. Kuleniz saldırı altında. Buraya kadar. Düşman katledildi. Düşman 2'de 2 attı. Düşman kana doymuyor. Buraya kadar.
Kim bilir, belki ileriki köşede onunla karşılaşırım.
Kuleniz yıkıldı.
Burası da tıpkı denizin, okyanusun intikamı.
Bir düşmanı katletti. Düşman katledildi. 2'de 2. Buraya kadar. Düşman kendini aştı.
Yine neydi o kelime? Ha evet, kuşlar.
Düşman ezip geçiyor. Takım arkadaşın katledildi.
Çılgın dalgalara kulak verin.
Bir düşmanı katledildi.
Ah!
Düşman katledildi.
Düşman aman vermiyor. Saldır! Düşman 2'de 2 attı. Düşman katledildi. Saldır!
Müzik her canlının en temel ihtiyacı.
Takım arkadaşın katledildi.
Okyanusun intikamı.
Bir düşmanı katlettin. 2'de 2. Düşman katledildi.
Duyduğum dalgaların müziğini ve denizde gördüğüm kızıl güneşi hatırlayabiliyorum.
Takımın bir kule yıktı.
Bir yüzmeyi çok seviyorum. Bir de onu. Kendi kaderime yalnızca ben karar veririm.
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Okyanuslar beni çağır.
Katledildin. 2'de 2. Geri çekil.
Ben bu kadar yürümeye hiç alışkın değilim ki.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman destan yazıyor.
Okyanusun intikamı.
Bir düşmanı katletti. Düşman katledildi. 2'de 2. Takımın bir kule yıktı.
Zafer!